Bakın biz inanan insanlarız. Bu vebaldir. Cenab-ı Hakk'ın huzurunda bunların hepsinin hesabını tek tek her birinden sorarız. Şimdi buradan şuraya geleceğim. Bir defa bu çarpıtmalardan vazgeçsinler. Artık insanlar buna inanmıyor ve tepki gösteriyor. İşte İstanbul seçimleri. Bize dediler ki CHP'yi destekliyor. Hayır, biz İmamoğlu'nu İstanbul'da desteklemedik. Kendi adayımızı çıkardık. Aynı adayımızı çıkardık. Ha, oylarımız düştü. 100 bin oy alıyorduk, 50 bine düştü. Ama 12 bin oyu biz hileyle CHP'ye kaydırdık diyenler karşılarında 816 bin oyla seçimi kaybettiler. 800 küsur bin oy. Bizim oyumuz nerede ya? Bizim oyumuzun en yüksek noktası 100 bindi. Utanmadan, bak bir insanda azıcık utanma duygusu olur. Utanmadan hala bugün bile sizin desteğinizle geldi diyor. Ha, İmamoğlu seçildi. İstanbullular seçtiler. Bu engellemeler İstanbul'da İmamoğlu'nun büyük bir çoğunlukla seçimi kazanmasına vesile oldu.
Biz İstanbul'da ve Ankara'da destek vermedik diyorsunuz CHP'nin adaylarına.
Vermedik biz ya, kendi adayımız var. Yani bu nasıl bir mantık ya? Bu nasıl bir mantık? Tekrar diyorum. İftira etmek şerefsizliktir. İftira etmek şerefsizliktir. Şerefli insanlar iftira etmez. Bunlar iftiradır. Bu iftiraları yapanları da ben bundan dolayı böyle itham ediyorum. Ve Cenab-ı Hak indinde tekrar söylüyorum. Eğer inanıyorlarsa, hesap gününe inanıyorlarsa, bir gün gelecek, Ramazan ayındayız, mübarek bir aydayız. Biz bunların hesabını tek tek soracağız bu müfterilerden. Tek tek. Ha, Cenab-ı Hakk'a inanıyorlarsa korkarlar. İnanmıyorlarsa <laughs> hadi oradan sen de derler. Oraya da benim diyeceğim bir şey yok.